Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eskimiş, yıpranmış Barbie bebeğimi Marinette'e çevirmeye çalışıyorum. Bir önceki videoda Marinette'in saçlarını yapmıştım. Şimdi maskesini yapacağım. Bir sonraki videoda kostümünü dikeceğim. Evet arkadaşlar, maske yapımında bana yardımcı olacak malzemeleri tanıtıp hemen yapılışına geçiyorum. Beyaz tutkal ya da şeffaf renkli oje, fırça, makas, kırmızı ve esnek bir kumaş. Maske yapımına bebeğimizin yüzünü streç filmle kaplayarak başlıyoruz. Kumaşı bebeğin yüzüne lastik yardımıyla iyice gerdirdim. Şimdi tutkalımı sürüyorum. Tutkal böyle beyaz kalmayacak arkadaşlar. Kuruduktan sonra şeffaf olacak. Evet, tutkalı kuruyana kadar bekletiyoruz. Evet, tutkal iyice kurudu. Artık maskeyi bebeğimin yüzünden çıkartabilirim. Ve şimdi de istediğim şekli kalıba çiziyorum. Çizdiğim yerden kesiyorum.
İşte arkadaşlar, Mucizevi Uğur Böceği çizgi filminden Marinette karakterinin maskesini de yaptım. Beğendiniz mi? Benekleri nasıl olmuş arkadaşlar? Sizce beneklerini doğru yerlere yerleştirebilmiş miyim? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Bakın burada da mucizesi var. Kulağının arkasına saklanmış bir mucize. Arkadaşlar gözleri harika oldu bakın. Yapıştırdık bunları. Bakın, aa, korkunç görünüyor ama maskeyi takınca çok güzel. Arkadaşlar sizler de benim gibi bebeklerinizin gözlerini bozduysanız dergilerden ya da oyuncak kutularından kestiğiniz gözleri bebeğinizin gözüne yapıştırabilirsiniz. Bakın harika görünüyor. Böyle uğur böceği ya da farklı maskelerle kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Miraculous Ladybug karakterinin önce saçını yaptım. Sonra maskesini. E şimdi sırada ne var? Evet, kostümü. Bir sonraki videomda kostümünü yapacağım. Oldukça basit ama eğlenceli bir yöntemle Uğur Böceği maskesini tamamladım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.